Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz arkadaşlar. İlk başta tabii ki e, size bu duyuru yapmak istiyorum. İlk başta böyle ama sadece benim yüzümü görerek ilave edeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar böyle e, kışkırtma, ondan sonra bir tane kışkırtma videosu geldi ama olmadı arkadaşlar. Onu niye yayınladım bilmiyorum. Lütfen bir şey demeyin ama şimdi böyle yüzümü görerek biraz böyle resim çizerek anlaşacağız. Bir dahaki videomda belki e, yaparız bir tane video çekimi. Arkadaşlar ilk başta e, ben niye oraya bakıyorum ki? Benim bu tarafa bakmam gerekirken ben o tarafa bakıyorum ki yani. Bilmiyorum. Evet. İlk başta arkadaşlar bu duyuru video eskiden arkadaşlar. Ha, benim bir tane daha YouTube kanalım var. Babamın YouTube kanalı benim videolarıma bir tane benim videom var. Şimdi arkadaşım var Defne Kılıçkap diye. Arkadaşlar onu da takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Büyük harfle, hepsi büyük harfle Demir Defne Kılıçkap. Bye bye. Bu duyuruyu arkadaşlar. Bye bye.